Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dijital Sirk'in ikincisini izleyeceğiz. Neden bu kadar söyledim? Dur. Heh. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hem de kanalımıza abone olmayı bir de beğenmeyi unutmayın. Bize like atın. Abone önemli, o yüzden abone de olun kanalımıza. Videoyu like. Hadi şimdi başlıyoruz. Dur, ismine bakacağım. İnanılmaz Dijital Sirk bölüm iki Şeker Dolu Kaos. Heh. Başlıyoruz. Glitch. Biraz heyecan.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldin.
Pomni.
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 Bir de beyaz Pomni deyip duyuyorlar.
Pomni.
Evet, Pomni burada.
Merhaba.
Kesin bu bölümde glitchlenecek gibi bir şey olacak. Şaka olmayacak. Ha, ben tam diyecekken.
Kimse yok mu? Yardım edin. Lütfen.
Dur. Kane'in burada olması gerekiyor. Kesin bu rüyadır.
Görünen o ki yeni dostumuz geldiği gibi soyutlandı.
<laughs> Normal. Zavallıcık kaldıramamıştır.
Açıkçası adını bile hatırlamıyorum.
Dur. Ne yapıyor? Ben rüya olduğunu söylemiştim.
Günaydın Pomni. İyi uyudun mu? Hala uyuyor musun? Öyleyse seni rahat bırakayım.
Dur, kulaklığımı almayı unuttum. Arkadaşlar videoyu durduracağım.
Umarım
Kulaklığımı almayı unuttum, kulaklığımı. Alıp geliyorum. Videoyu durduracağım. Bay bay. Dur. Arkadaşlar kötü, çok kötü bir şey oldu. Kulaklığım eskidiği için çöpe atmışız. Neyse böyle devam edelim ben. Dur, kapıyı kapatmam gerekiyor.
Şaka, kulaklığımı çöpe falan atmadım. Ee, dur şuraya bakayım. Kulaklığım kaybolmuş. Neyse. Biz kulaksızlık devam, kulaksız yok, kulaklık olmadan devam edebiliriz. Ee, dur. Arkadaşlar bir şey eksik. Bu eksik. Şimdi bu mikrofonum olsun.
İyisindir çünkü dün biraz hareketliydi.
Ee,
Ha, hareketli. Aa, şey demek istediğim beni neredeyse ölüme terk etmeni anlayabiliyorum. Senin yerinde kim olsa öyle yapardı. Korkmuştun sonuçta. Yani hiç kafana takma. <laughs> Her şey yolunda.
ee,
Ha, neyse bu konuyu kapatalım o halde. Caine'in bugün bizim için yeni bir macerası var ve bana sorarsan eğlenceli bir şeye benziyor.
Bugünün macerası şeker dolu kaos. Doğru duydunuz.
tamam.
Şeker Kanyon Krallığı en önemli rezervleri olan akçaağaç pekmezlerini çaldırmış.
Dur.
Aman ne yazık. Ve bu haydutları yakalayıp onları tatlı adaletin kollarına teslim etmek size düşüyor.
Şekerden bir krallık mı?
Dur.
Yapış yapış.
Hem de ne yapış yapış.
Kulağa
Bak küfür ediyor.
geliyor.
Bubble, benim sansürümüz oldu.
Zaten bu zaten sansürlü.
Yok.
Ben sansürlü şeyini açmadım.
Zooble bekle. Bu seferki maceraya yeni bir yapay zeka ekledim ve yüzde elli yedi daha sürükleyici olacak.
Sansür şeyini açmadım.
Yeni güncelleme ha?
Normalde animasyon gerçekten sansür
Katılmak istemediğine emin misin Zubi?
Ee, kalsın.
gibi.
Hı.
Oo, kulağa hoş geliyor. Ne dersin Pomni? Yani burada olduğumuz süre boyunca evcilik oynayıp duracak mıyız biz?
<laughs> Şuna geliyor.
Şey,
Hala ne duruyorsunuz orada? Çabuk hadi, Şeker Krallığı sizi bekliyor. Marş marş.
Sağ ol, bırakmaya çalışıyorum.
<laughs> Bunu bile sansürlü yapmışlar diyecektim. Reklam çıktı. Reklamı beklememiz gerekecek.
Kalitemsi lezzeti sesinden tanı. Lipton Yellow Label demlik çay.
Dur. Tam durduracaktım.
Dur. Bunu başka bir yere koyacağım. Heh. Ya da isterseniz ha.
Vay be Kinger, şu sarayın güzelliğine bak. Harika değil mi?
Şekerden böcekleri bile var. Ne kadar da şahane.
Evet, burası büyüleyici.
Millet bakın bu prenses.
Aa, sizler yaşadığımız talihsiz olayı düzeltmek için Tanrı'nın gönderdiği cesur şövalyeler olmalısınız.
Evet Lady'm. Krallığınız da pek hoşmuş. Çok havadar.
<laughs> Seni şimdiden sevdim.
Bak Pomni, prensesle arkadaş olduk bile.
Ben çok iyiyim. Beni neşelendirmeye çalışma.
Görevinizi zaten bildiğinizi varsayıyorum.
Doğru diyor.
O soyguncuların ekipmanları bayağı sağlamdı. Biz de onlarla baş baş mücadele edebilmeniz için ufak bir donanım sağlayalım dedik.
Bu ne be?
Uuu, vahşet.
Bak neden vahşetçi orada insan öldü.
Zaman kavramımı yitirdim. Saat kaç acaba?
Göreviniz bittiğinde bu anahtarla geri dönebilirsiniz. Kötü ellere düşmemesi için size güveniyorum.
Bana güvenebilirsiniz majesteleri.
Ah lütfen, bana Lou de.
Oldu Billu.
Hı.
Ön koltuk benim. Bir dakika, bu ne biçim korna be? Sen ciddi misin? Gangle al sen sür.
Yolunuz açık olsun cesur şövalyeler. Size güveniyoruz.
Orada kesin üç dört kişi yaralanmıştır. Ya da çekilmiştir.
Sence bunlar anneni kurtarmak için yeterli mi?
Tabii ki. Hatta bütün insanlarımızı kurtarabiliriz.
Köye geri dönmeden emin olamayız. O kolay pes etmez. Bildiğim her şeyi ondan öğrendim.
Oy!
Hemen gevşemeyin beyler. Peşimize adam takmışlar.
Şimdi şöyle yapacağız. Sen onlara yanaşacaksın. Ben de kamyonete atlayıp yüzleri tanınmayacak hale gelene tek onları delik deşik edeceğim.
Ama ekip çalışmasını bozuyorsun.
E sen de konuşarak benim sinirimi bozuyorsun. Çok konuşma da önüne bak.
Ee, Pomni, senin bir fikrin var mı? Belki de onlara yanaştığımız sırada...
Kaba kuvvet kullanabiliriz. Bunun gibi.
Aa, bekle! Jax!
Hı.
Rex deli.
Ha, işte tam böyle. Sakın kımıldama, bir şey alıp geleceğim.
Jack seni gö...
Bak küfür et.
Buralarda bir bazuka olduğuna yemin edebilirim ama ah, sanki yer yarılmış da içine girmiş.
Pomni yakala!
Aha buldum. Pekala Pomni, sen sağlam tutun, ben de üstünden geçeyim.
Oraya tutuldu. Nasıl yak?
Dalga mı geçiyorsun?
Aferin sana Pomni. Şimdi nasıl geçeceğim?
Aha, yakaladım. Kollarım fazla kısa.
Ne?
Çok inatçılar. Bakalım taşlık alanda ne yapacaklar?
Kollarım öyle uzun ki vitesi geri alamıyorum.
Ne?
Uuu, işte şimdi başlıyoruz. Sen kurdele peşlerine düş.
Ama bunu yapmak...
Çok basit ve anlaşılması kolay bir şey söyledim. Hadi!
Hı.
Ah, anlaşılan bu elemanlar hiç sınır tanımıyor. Hey! Oyalanmayı bırak ve hemen buraya gel.
Aa, evet, doğru.
Ah, herkes iyi mi?
Tekrar eder misin? Bıçaklardan duyamadım da.
Hey Gangle, onlara toslasana.
Ne?
Onlara toslayamayız. Pomni hala orada.
Yap hadi, zevkli olacak.
Burada neden bu kadar çok bıçak var?
Yoksa o küçük sırrını Ragatha'ya söylerim.
Beni gebertmeye mi çalışıyorsunuz? Koyayım.
Bunlar kafayı yemiş lan.
Koyayım dedi.
Bakalım buna ne diyecekler.
Aa, bu kadar mıydı? O zaman Ragatha'yla güzel bir dedikodu yapacağız gibi.
Aa, sen hala orada mısın ya?
Millet!
Pomni yakala!
Ee, hey Kinger, o şey bir yere bağlı mıydı acaba?
Aa, bilmem ki, bir bakayım.
Kuyruğuna bağlı.
Ne? Ne oldu?
Tüm bunlar senin suçun.
Heh. Onlar da her gün bana olan şey. Harita dışı. Dur.
Beyler!
Merhaba. Kimse yok mu?
Bu ne? Aa, kendisini gördü. Hı. Bizim Pomni de buraya düşmüş.
Ha?
Neredeyiz biz? Bu, bunlar ne böyle?
A, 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 emin değilim. A, ama sanırım harita dışına çıktık.
Harita mı? Niye sen ya da sizden kimse burada yok?
A, a, bilmiyorum. N P C olmadığımızdandır. Belki.
N P C mi? Neyin kafasını yaşıyorsun?
Hı.
Kimsiniz siz? Peki ben kimim? Annem nerede?
Ee, bir annen mi var?
Onun da burada olması gerekmez mi? Yüzünü bile hatırlayamıyorum. Bir yüzü var mıydı ki? Her şey bir yalan mıydı?
Ee, tamam, be- bekle. Bunları düşünmemelisin. Yani bizi yüzeye çıkarmanın bir yolu olmalı. Öyle değil mi?
Bana tam olarak kim olduğumu söyle.
O S C P.
Kazanmak için hamle yaparım, koşarım, zıplarım.
P M. Ha.
Ve hepsi için korumaya ihtiyacım var.
Ha.
Orkid Platinum'u keşfedin. FlexFit emici merkezi ile şeklini korur ve kuru kalır.
Daha fazla rahatlık, daha fazla hareket, daha fazla zaferler için.
Orkid Platinum, yüzde yüze varan sızıntı koruması, yüzde sıfıra varan toplanma.
Ha.
Süper kahramanlara Danone Mix burada. Danone Mix'te sen de eğlenceyi kaşıkla. Süper Danone Mix süper. Süper çocuklar Danone yer.
Ah, orada herkes iyi mi?
Hayır.
Ah, hayır. Zavallı Pomni. Umarım iyidir.
Zavallı Pomni mi? Asıl zavallı olan biziz. Birazdan Augustus Gloop gibi boğulacağız resmen.
Hı. Ne?
Bu da ne böyle?
Çikolata canavarı mı?
Gözlerim beni yanıltıyor mu? Krallıktan bana bir ikram gelmiş. O zaman bir ısırık alıvereyim.
Ay, dostum, biz mideye indirebileceğim bir ikram ya da şeker değiliz. Bizi yemek istemezsin.
Ee, şeker değil misiniz? Ama şeker olmayan bir şeyi nasıl yiyebilirim ki? Üzgünüm.
Bu canavarlar da hep Pomni gidince geliyor.
Sen de kimsin be?
Ben lokum canavarıyım. Bir zamanlar krallık sınırları içinde yaşardım. Ama sonra o çürük prenses çok fazla şeker insancık yediğim için beni sürgün etti. Ah, öyle lezzetlilerdi ki. Bazen bana seslenişlerini duyabiliyorum.
Aman tanrım. Kulağa cinayet gibi geliyor.
Bu kadar lezzetli olan onlarken cinayet sayılır mı?
İşte çok iyi bir yere değindi.
Hayır, iyi falan değil.
O çeneni kapamazsan saçının paspastan yapıldığını düşünmeye başlayacağım.
Gerçekten öyle.
Aa evet, gerçekten de benziyor.
Sussanıza!
Peki Bay Lokum, dürüst olacağım. Sağlam hedefleri olan birine benziyorsun.
Aa, hiç de bile. Hoşken neler yaptığımı bilseydiniz mideniz ağzınıza gelirdi.
<clears throat> Her neyse diyordum ki krallığın duvarlarını geçmenin bir yolunu biliyorum. Bize yardım etmeye gönüllü olursan tabii.
Bekle, sen nasıl?
Ah, kes sesini yer paspası. Al bunu da ört.
Oo, sen bir tür sihirli çilingir ustası olmalısın. Beni damsız hapishanemden kurtarmaya gelmişsin.
Aynen öyle. Senden istediğimiz tek şey birkaç kanunsuz kaçağı yakalamamıza yardım etmen.
Ölümle göz göze geldim.
Bekleyin, az önce ne oldu?
Aa, biraz yardım etmek ister misin acaba? Yoksa hala... Hey, sen iyi misin?
Hayır.
Konuşmak ister misin?
Konuşacak bir şey yok.
Seni yalnız bırakmak istemem.
Neden ki? Benim hiçbir önemim yok. Ben bir hiçim. Yaşamım, anılarım, dostlarım. Hepsi yalanmış.
Bu biraz garip gelebilir ama ben o hissi bilirim. Yani senin durumunla aynı değil tabii ama bir hiçmişsin gibi hissetmek olağan bir şey. Yani benim geldiğim yerde bile böyle hisseden pek çok kişi var. Ama dostlarına değer veriyorsun, öyle değil mi? Ve eminim onlar da sana değer veriyordur.
Ne önemi var? Onlar gidince geriye ne kalıyor? Bir objeden farksızız. Eninde sonunda unutulup gideceğiz.
Ama böyle olmak zorunda değil. A- aslında sirke gelebilirsin. Yani ben de bu dünyaya yabancıyım. Ama eğer ben alıştıysam bence sen de alışabilirsin. Buradakiler epey ilginçler. Bayağı hem de. Belki orada gerçekten kim olduğunu bulabilirsin.
Neden moral vermeye çalışıyorsun? Yani eline ne geçecek ki?
Şey, sanırım kötü hissettiğini görmeye dayanamadım. Kimsenin böyle hissetmesini istemem.
Ama ben gerçek biri değilim. Nasıl uyum sağlayacağım?
Emin ol benim kadar yabancılık çekmezsin. Ve bir dost iyi olurdu.
Bir dost. Bak biraz garip bir elemansın ama denemekten zarar gelmez. Yalnız bunu bizimkilere çıtlatmayalım, olur mu? Onlar biraz ödlektir. Ve peşimden sürüklemek istemem.
Heh, bu anlaşılabilir. Bu arada adın neydi?
Kamiko.
Ah vay be, bu benim ismim kadar saçmaymış.
Bizi buradan çıkaracak bir planın var mı?
Aa, pek sayılmaz. Kamyoneti tekrar baga sokabiliriz belki. Nasıl yaparız bilmiyorum ama... Peki, aklıma gelen ilk şeyi deneyeceğim. Eğer işe yaramazsa yeni bir şey deneriz.
Uzman olan sensin.
<laughs> Pek sayılmaz. Ama deneyelim. Bu arada bu biraz sarsıntılı bir yolculuk olabilir.
<sighs> E buradan çıkıyorsa o evrenden de çıkabilir belki. Ha doğru, o evrende kamyon yok. Ya, yanlışlıkla evren dedim yani. Sirkten çık.
Söylemeden edemeyeceğim. Bu macera beklediğimden daha durgun ve sıkıcı geçiyor.
Ne görmeyi umuyordun ki?
Yani ne bileyim, biraz daha zorlu bir mücadele, kan, vahşet, ölüm kalım. Aman her neyse.
Kaybolduklarına emin miyiz? En son aşağı düşmemişler miydi?
Net göremedim ama evet eminim.
Patronun bir palyaçoyla kaybolması beklenmedik bir şey.
Bu oldukça endişe verici.
Yani en kötü ihtimalle Caine'den onu bulmasını isteyebiliriz.
Ah, tekrar travmatik bir olay yaşamasından korkuyorum. Ve geçen gün yaşananları hala unutamamış gibi görünüyor. <laughs> Açıkçası benden pek haz ettiğini sanmıyorum.
Bunlar herkese ağır gelebilecek şeyler. Kendini suçlama. Başta senin de atlatman zaman almıştı.
Aa evet.
Parmağım.
Bunu hatırlamana şaşırdım.
Ha neyi?
<laughs> Ha neyi?
Sizin uçabilen ikinci bir kamyonunuz var mı?
Evet. Aa, bekle. Hayır maalesef.
Araba mı tuttu lan seni?
<laughs> İkisi de kustu.
Aa, bu şey de ne böyle?
Pomni, sen iyi misin? Ne oldu böyle?
Evet, iyiyim. Ve yeni bir dost edindim.
Patron nerelerdeydin? Yakalandık.
Bilmek istemezsiniz. Sizi görmek güzel.
Kamyonda neden iki tane oldu?
Bunun içi de pekmezle dolu.
Ah evet, öyle görünüyor. Bizimkiler bunlardan birini köye götürse sizin için sorun olmaz değil mi?
Ee, yani artık iki tane olduğuna göre sorun olmaz bence.
Keşke Zoobl'la beraber sirkte kalsaydım.
Yapma. Bakarsın diğer macerada daha çok vahşet ve kan olur.
Ha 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 ha, aman ne hoş.
Aa, şey işte bu Gamigo. O da bizimle beraber sirke gelebilir mi acaba?
Aa, ama buna izin var mı ki?
Gerçeklik algısı tamamen yerle bir olmuş durumda. Onu burada tek başına bırakmak istemedim. Bu yüzden sirke davet ettim.
Aa, bu çok tatlı Pomni.
Ah, şu aptal kamyonu aptal krallığa geri götürelim hadi.
Durun.
Ben ekonomik olsun diye bidon kullanıyorum. Ben aynı miktarla çok iş yapan Fairy ekonomisinden yanayım. Yeni Fairy soğuk suda güçlü yağ çözme teknolojisiyle aynı miktarda en çok satan bidona göre üç kata kadar daha fazla bulaşık yıkar. Yeni Fairy üç kata kadar daha fazla bulaşık yıkar, cebinize iyi bakar.
Diş etlerinizi ihmal etmeyin. Yeni Meridol diş macununu kullanın. Meridol, diş etlerinizi her gün koruyun. Size minnettarız. Sayenizde krallığımız yeniden neşe doldu. Eminim kolay olmamıştır.
Tabii ya, ne demezsin.
Elveda cesur şövalyeler. O hayduta cezasını çektireceğinize eminim.
Evet, kesinlikle öyle olacak.
Nasıl gidiyor?
Aa, unutmuşum. Davetsiz misafirimize kapıyı açık bırakmışız.
Ne? Ama öldüğünü sanmıştım. Bunu niye yaptın ki?
Bekle. Az önce ne dedin?
Rica ederiz. Yardım gerekirse ararsınız.
Hoş geldiniz benim küçük çift kaşarlı tostlarım.
Demek sirk burası ha? Buna alışabilirim.
Hop, bunlardan biri araya kaynamış.
Ne dedin?
Ee, bekle, ne?
N P C'lerinize ne kadar düşkün olduğunuzu anlayabiliyorum. Ama insanlarla N P C'leri birbirine karıştırırsam başımıza neler geleceğini kim bilebilir. Neyse, ben gidip bir bardak su içeyim. Ben bayağıdır içmemiştim de.
Ah, yan hiç gitmeyecek sandım.
Bunun için üzgünüm Pomni. Sen elinden geleni yaptın. Belki başka bir macerada geri gelir. Caine bazen aynı N P C'leri kullanabiliyor.
Her şeyi hazırladım.
Hey, Kaufmo'nun cenaze törenine katılmak ister miydin? Soyutlanan dostlarımızı anmak için onlara özel törenler yaparız. Bu seferki senin gelişinle biraz ertelenmiş oldu tabii ama...
Bir nevi ruhlarını onurlandırmış oluyoruz.
Of, yine mi? Tam bu sefer alamayacağım diyorum. Ama fotoğraflarını görünce yine kendimi tutamıyorum.
Ha.
E, Jax nerede? Jax ayıp be. Jax bir de daha öldü. Bak kesin Catboy'u sevmediği için yapıyordur. Nereden anladım çünkü önceki videoda hemen kaçmıştı.
İnanılmaz Dijital Sirk ikinci bölüm seslendirme kadrosu. Pomni Öykü Ertek, Kane Cafer Kadir, Ragatha Miray Özdönmez, Jax Doğukan Akdeniz, Gangle Gültan Yolaç, Kinger Fatih Gener Satış, Zooble Nehir Yıldız, Bubble Miray Özdönmez, Prenses Zeynep Ada Çelik, Gamigu Tan Şahin Kanat, Chat Cankat Mezde, Max Teoman Evran, Lokum Canavarı Arda Donikyan, Çeviri, Dublaj, Altyazı Orion Records.
Dur. Bitti arkadaşlar. Evet.